Sen resmen pijama yaptın kıyafeti ya. Uyurken giy diyorsun.
Ama stil sahibi bir kadın uyurken de stil sahibidir. Uyuyabilir onunla.
Bir yer beğenin de atlayayım artık. Şuradan mı atlayayım, şuradan mı atlayayım, nereden atlayayım ben anlamadım ki.
Böyle Queen Elizabeth kostümü tarzı şeyleri nereden buluyorsun bilmiyorum ama o sokağa bir daha girme bence.
3 vermiş.
Görüntüye bak sen.
Geline bak sen.
Hem şey giymişsin, ne deniyordu ona?
Sen tasarımcı değil miydin?
Evet, tasarımcıyım, ne alaka şimdi?
Neden 3 verdiniz?
O günlerdir bahane bulup bulup bizden puan kırıyor. Ben bunu kabul etmiyorum Nur Hanım. Gerçekten.
Senin kabul etmemen değil, benim kabul etmemem önemli burada.
Ben bir çanta için bile 5 saat harcadım.
Onun puanları hiçbir zaman sorgulanmıyor.
Üzüyor.
Biz niye 3 verince 3 verdik oluyoruz? Ben anlamıyorum gerçekten yani. Ve burada ondan sonra azarlanıyoruz.
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın TV8'de.